Danimarka'dan herkese selamlar. Ben Aslan Batur. Bugün çok heyecanlıyım. <laughs> Açılışta doğru dürüst yapamadım ama yani gerçekten hayatım boyunca hayal ettiğim yerlerden birindeyim. Yılın otomobili, Avrupa'da yılın otomobili seçmelerine geldim. Ufuk abiyle beraber, kendisi iki bin iki yılından beri Türkiye'nin ilk ve tek Car of the Year jüri üyesi. E, dolayısıyla onun tabii sekizinci ya da dokuzuncu tecrübesi, e, on sekiz yıldır üye. Ben de bir şekilde bu sene sağ olsun destek oldu. E, yanında katılımcı olarak yer almayı başardım diyeyim. Yani gerçekten benim gibi hastaların beni çok iyi anlayacağını düşünüyorum. Otomobil hastalarının hayatına dokunan iki tane önemli yer vardır. Bunlardan birisi Nürburgring. Bence diğeri de bu, e, Car of the Year seçmeleri. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Bir sene sonra, belki iki sene sonra satışa sunulacak otomobilleri burada görme, inceleme, test etme şansına erişiyorsunuz. Yani inanılmaz bir deneyim. Şöyle yavaşça dönüyorum <laughs> arkamı. Yani belki otomobilleri görünce az çok fikriniz olabilir diye tahmin ediyorum. Ee, hepsini tek tek denemeye çalıştım ama iki buçuk günümüz var. altmışa yakın araç var. Tabii ki belli versiyonlara göre farklı, e, çeşitleri de mevcut. Şimdi dilerseniz bu heyecanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Çok fazla var ama ben şöyle sıradan başlayacağım. Sizin de ilginizi çekecektir diye tahmin ediyorum. Yavaşça kamerayı çeviriyorum. Evet. Burada Lync and Co Çinli üreticiyi görüyorsunuz. Onlar da Avrupa pazarına açılmaya hazırlanıyorlar. Hatta size de bir sürpriz vereyim. Türkiye'yi de listeye almışlar. Yani yakın zamanda bu otomobili Türkiye'de görebiliriz. Ee, çok heyecan verici biliyorum. Ee, bunu da fırsat bulursam eğer kullanmaya çalışacağım. Sizinle deneyimlerimi paylaşacağım. Ee, Lync and Co yetkilileriyle görüştük. Şansa dün bizim, e, yemek yediğimiz masaya oturdular. Yaklaşık iki saat boyunca sohbet ettik. Türkiye pazarıyla ilgili bizden bayağı önemli veriler aldılar. Biz de elimizden geldiğince Türkiye pazarına onları davet ettik ama zaten listelerinde olduğunu öğrendik. Dolayısıyla doğru zamanı kolladıklarını söylüyorlar ve, e, sıra dışı bir yöntemle Türkiye'ye girmeyi planlıyorlar. Heyecanla bekliyoruz. Şu an ben de söyleyemiyorum ne olduğunu, öğrendim ama maalesef paylaşmamı istemediler. O yüzden şimdilik bu bilgi bende saklı kalacak. İşte bu da bir diğer, e, konsept otomobili. Eminim hepiniz görmüşsünüzdür. Renault Megane'ın e, resmi olarak, e, geçtiğimiz günlerde Münih Fuarı'nda tanıtılmadan önce sokaklarda dolaşan son üretim öncesi son hali. Zaten burada da ön üretim araç yazıyor. altmış kilowattlık, e, ve yüz altmış kilowattlık altmış kilowatt saatlik pilleri var ve yüz altmış kilowatt gücünde elektrik motora sahip. Bu aracı da bugün kullandık. E, seri üretim versiyonunu. Onunla ilgili de detayları yakında kanalda izleyebilirsiniz. Bu araç da tabii ki ambargolu.
Ama en azından göstermemizde bir sakınca yok diye tahmin ediyorum. Zaten tanıtıldı. Burada çok fazla sayıda üç yüz sekiz görüyoruz. Yeni üç yüz sekiz. Zaten yakın zamanda da Ufuk abi bunu Nice'te kullanmıştı. Ee, videomuza siz de oldukça yoğun ilgi göstermiştiniz. Burada da böyle station formunda olsun, hatchback formunda, plug-in hibrit versiyonlar hepsi birer birer kullanılmayı bekliyorlar. <laughs> Ve evet, bir diğer yeni modele geçiyorum. Bunu da az önce testini çektik. <laughs> Çok yorucu oldu bizim için. Bir buçuk gündür. Artık dilim damağım kuruyor konuşmaktan ama yani o kadar zevkli ve o kadar heyecanlıyım ki e, sizinle de paylaşmak istedim tüm bunları. Yaris Cross. Çok güzel bir otomobil olmuş. Çok beğendim. Derli toplu gayet. Zaten geçtiğimiz yıl Yaris'te yılın otomobili seçilmişti biliyorsunuz Car of the Year tarafından. E, bu Cross versiyonu da oldukça iddialı. Burada e, hibrit olarak zaten yer alıyorlar. Ama burada bakayım, bu diyor değil. Şu beyazlardı galiba. Burada bir All Wheel Drive i yazan bir dört tekerlekten çekişli versiyon var. Bu aracın özelliği e, arka aksında elektrik motoru yer alıyor. Yani hibrit motorun e, elektrikli bölümü diyeyim, arka aksa güç veriyor. Bu sayede akıllı dört tekerlekten çekişli olarak ilerleyebiliyor. E, güzel bir otomobil. Yerden e, hayli yüksek. Yani öyle suvucuk e, diyebileceğimiz formatta değil. Kabini sessiz, kullanışlı, e, başarılı olacağını düşünüyorum. Evet, bir diğer yeni model Enyaq i V. Skoda'nın yeni elektrikli temsilcisi. Bunu henüz deneyimleyemedim ama muhtemelen yarın kullanacağım. Ve detaylar yine yakında kanalımızda olacak. Çok seksi. O tas-, tasarım çok hoşuma gidiyor bu otomobilin ve iç mekanını da çok beğeniyorum. Devasa bir ekran var. Çok kullanışlı bir elektrikli aile otomobili, arkadan itişli olması da bir diğer artısı. Evet, geldiğimiz ilk gün test ettiğimiz araç yeni Qashqai oldu. Çünkü Qashqai Türkiye'de çok sevilen, çok merak edilen bir model. E, S U V segmentinin geçmişteki lideri diyelim. Tahtını ne kadar Peugeot'a kaptırmış olsa da güçlenip geri geldi. Çok başarılı bir model olmuş. Çok beğendik. Yani kusur aramak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama tabii ki de, e, ararsak bulabiliriz bir şeyler ama öncüsüne göre, bir önceki nesline göre kendisini çok daha geliştirmiş. Üçüncü nesliyle çok daha iddialı. Başarılı olacağı da aşikar. Tabii yılın otomobili seçilir mi bilemeyiz. Ve bir diğer bomba Skoda Fabia. Yakın zamanda Volkswagen Polo'yu incelemiştik. Ee, henüz testini kanalda yayınlamadık ama belki siz bunu izlerken yayınlamış da olabiliriz, bilemiyorum. E, küçük sınıfta biliyorsunuz rekabet kızışıyor. iki yüz sekiz ardından Polo yeniden makyajla birlikte güçlenerek geldi. Ama en iddialı rakiplerden birisi bence Fabia. Her ne kadar platform olarak, teknoloji olarak, e, Polo ile paylaşsa da pek çok şeyi.
E, keza Ibiza'yla da aynı şekilde. Fabia'nın ben çok daha fazla şansı olduğunu düşünüyorum. İçeride kendine has yine Simply Clever, Skoda'nın artık imzası haline gelen özelliklere yer verilmiş. Şöyle arkadan da göstereyim. Önünde çok durdum. E, jant tasarımları yeni, çok güzel jantları var. Üstünde yine aralardaki parçalar plastik. Stoplar yine Polo'da olduğu gibi bagaj kapağına kadar taşmış ve oldukça şık görünüyor. Bu da turuncusu. Bir de bunun e, ben internetten araştırırken görmüştüm. Yerden on milimetre, yani bir santim daha yüksek bir versiyonu da olacakmış. E, Scout diye geçmeyecek o. Diğer Scout e, yüksek modeller gibi, e, Skoda'nın yüksek modelleri gibi Scout ismiyle anı, anılmayacakmış ama e, daha konforlu, daha hafif yerden yüksek bir e, kullanım isteyenler için böyle bir versiyonda geliştirdiklerini söylediler. Bugün burada bu versiyon yoktu ama bunlar bile en azından fikir sahibi olmamızı sağladı. Ve baba. İşte burada baba. <laughs> Yanında da hemşerimiz İzmitli Hyundai Bayon var ama tabii ki asıl bomba burada. Ioniq beş. Yani nasıl, hangi kelimelerle size bunu anlatacağımı bilmiyorum. Doğru kelimeleri seçmekte zorlanıyorum çünkü gerçekten çok enteresan. Hiçbir kalıba, hiçbir segmente sığdıramayacağımız bir model. Yani <laughs> dev gibi bir S U V diyeyim. Yani diyorum ya işte sınıfa sokamıyorum çünkü çok büyük. Yani bir hatchback gibi görünüyor ama bayağı büyük. Bayağı büyük. Rengi de çok enteresan. Yani bu sekiz bit detaylar, seksenlere doksanların video oyunlarına gönderme yapan işte yirmi inçlik bu aerodinamik özel tasarım jantlar olsun. Dodiklerdeki detaylar, kapı üzerindeki gölge oyunları Hyundai'nin imzası haline geldi. Bakın burada bile aerodinamiği arttıracak şekilde bir spoiler'e yer verilmiş. İnanılmaz detaylar var. Yani çok güzel bir otomobil ama asıl bomba içinde. Bunu da zaten test ettik. Yakında videosu kanalda olacak. Abone olun. Çan sim- simgesine tıklarsanız göreceksiniz yeni videolarımızı. Bunu bir seri olarak yayınlamayı planlıyoruz bu videoları. O yüzden ilk videolardan sizin haberiniz olacak deyip şöyle sıradan devam ediyorum. Bakın burada Peugeot üç yüz sekiz şarjda. İki gündür şarjda duruyor ya da ben hep şarjda denk geliyorum. Ama rengi çok güzel ya. Gerçekten bayıldım. Canlı bir başkaymış yani. Hani videoda görmüştünüz evet ama canlısı çok daha başka duruyor. Ve burada Kia E V altı, E V altı diyelim Türkçe. Devasa bir head-up display varmış burada. Bunu henüz kullanmadık. Bu zaten Hyundai Ioniq beş ile kardeş. E, teknik olarak altyapısını Ioniq beş ile kar-, e, paylaşıyor. Ama gerçekten çok enteresan bir model ya. Şu arka tasarımı inanılmaz. Yani hani kafayı çevirip bakmamak mümkün değil. Bakın şöyle bir ölçek olarak belki size verebilirim.
Bu Peugeot, bu da E V altı. Yani boyutun büyüklüğünü anlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ee, yani elektrikli altyapıyla birlikte gerçekten otomobil tasarımları bambaşka bir yere gidiyor. Yani ölçek, yeni sınıf belirlememiz belki gerekecek, bilmiyorum. Sonuçta boyut olarak evet belki D segmenti ama içeride sunduğu yani neredeyse Mercedes S serisi, yedi serisi, B M W yedi serisi seviyesinde böyle bir makam otomobili kadar geniş diz ve baş mesafesi sunuyor. İnanılmaz ferah bir yaşam alanı var. Hyundai Ioniq beşte en azından bunu deneyimledik. Daha bu aracı kullanmadım dediğim gibi. Bunu da kullanıp e, deneyimlerimi paylaşacağım ama bildiğim kadarıyla e, Kia biraz daha konfora ve fonksiyonelliğe oynarken e, Hyundai pardon, Kia biraz daha sportif tarafta olmayı hedefliyor. Bu modelde zaten tasarımdan da bunu anlayabiliyoruz. Deyip şurada da başka giydirmeli bir versiyon var. Siyah renk. İki tane de mavimiz vardı ve işte bir diğer elektrikli bomba Mustang. Yani şu logonun bir gün yüzde yüz elektrikli bir modelle üretilebileceği aklımın ucundan dahi geçmezdi. Ama işte karşımızda Mustang Mach-E dört X. Brembolar buradan şıkır şıkır buradayım diye bağırıyor. Bu otomobili de henüz kullanmadım. Ama bakın şu detaylar çok hoşuma gidiyor. Videolarda da hep görüyordum. Kapılar buradan açılıyor. Burası sıcak. Yine arka kapıda keza aynı şekilde parmağınızı böyle dayayıp buradan tutup açabiliyorsunuz. Burada bir tasarım oyunu var. Ee, belki çoğunuzun gözünden kaçmıştır ama bu otomobil aslında arka tarafa doğru böyle alçalan bir tavanı var gibi görünüyor ama siyah tavanla birlikte, yani tavanı siyah renkte kullanarak burada e, otomobilin aslında yüksek olan tavanını daha alçak e, göstermeyi başarmışlar tasarımcılar. Güzel bir yöntem, güzel bir trik çalışıyor. Arkadan da gerçekten <laughs> yani ben fotoğraflarda açıkçası yalan yok çok etkilenmemiştim Mustang e, G T ilk gördüğümde ama yani başarılı. Cidden tasarım olarak başarılı. E, araştırdığım kadarıyla yorumlar da güzeldi bu otomobille ilgili ama tabii ki kendi yorumlarımı yarın inşallah hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. <laughs> Şu an çocuk gibi zıplayarak gidiyorum. Evet, yine burada bir Enyaq var. Burada da bir Enyaq var. Bakın bunda e, L E D geceleri aydınlatabileceğiniz bir farlarla birlikte yanan bir L E D ızgara mevcut. Çok enteresan. Otomobiller burada tabii enerji kaynağı olduğu için herkes gelip buradan <laughs> paylaşıyor. Bakın burada Arap saçına dönmüş kablolar. Herkes böyle portatif şarjını getirmiş. Çıkıştan alarak burada araçları şarj ediyorlar.
Gerçekten bu I V'ler de güzel. Burada yakında, yakın zamanda Türkiye'de de ön siparişe açılan, e, M G E H S'yi görüyoruz. Plug-in hibrit modeli. M G'nin. Bunu da vakit bulabilirsek <laughs> artık inceleyeceğiz. İnceleyemezsek de Türkiye'de zaten satışa sunuldu. Hemen alıp sizler için gördüklerimizi, hissettiklerimizi paylaşırız. Hemen yanında yine bir Mustang'imiz var. G T. Bakın arkadan ne kadar güzel görünüyor. Tam açıyı yakalamışken çekeyim dedim. Burada da yine güzel bir mavisi var. Bebek mavi mi desem, gök mavi mi? Enteresan. Burada da bir bordomuz mevcut. Donanım olarak tabii bunlar biraz daha alt donanım. Jantlardan ve frenlerden anlaşılıyor. Mesela bu kaliperin büyüklüğü Brembo ile aynı ama üzerinde Brembo logosu yok. Bunlarda Brembo logosu var. Zaten body kit'ten de birazcık anlaşılıyor bunun altında. Bunun altında lip var. Bunda herhangi bir lipe yer verilmemiş. Ortada mokkalarımız var. Ee, onların yanında geçen yılın birincisi Yaris var. Oralara hiç girmiyorum vakit kaybetmeden. Hızlı bir şekilde ikinci alana geçiyorum. Hop, geldik. İşte Marvel. Marvel R. Bunu da elektrikli otomobil haber nokta com'da pek çok defa paylaştık. Hem web sitemizde hem Instagram hesabımızda. Gerçekten merakla beklenen elektriklilerden birisi. E, ve fotoğraflardan göründüğü kadar güzel. Onu söyleyebilirim. Çok iddialı. Henüz kullanmadım. Bunu da yarın deneyimlemek istiyorum. Eğer şans ya her şey yolunda giderse, şansım yaver giderse bunu da sizler için inceleyeceğim. Bakın içinde Tesla gibi. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Devasa bir ekran var orta konsolda. Direksiyon zaten M G'den diğer, e, yakın zamanda test ettiğimiz elektrikli versiyonundan farklı değil. Aynı ama tabii arkada çok daha geniş diz mesafesi sunuyor. Burada, e, kapı kolları görüyorsunuz. Bunlar otomatik olarak açılıyor siz kapıları açtığınız ama tabii şu an kilitli olduğu için bir işe yaramıyor. Jantlar da çok güzel. Evet. Far tasarım müthiş. Şimdi şu taraftan döneyim. Burada evet D S dokuz. Bu da yakın zamanda Türkiye'de satışa sunulacak aldığımız bilgilere göre. Artık gizli kapı kolları standart haline geldi. Olmazsa olmaz. Bu otomobil de silüeti çok güzel yandan bakıldığında. Zaten Peugeot beş yüz sekizde ortak platform kullanıyor. Aynı altyapıya sahip ama galiba, galiba yanılmıyorsam lütfen siz de alta yorumlara belirtin eğer yan-, yanılıyorsam beni düzeltin. Aks mesafesi beş yüz sekizden biraz daha fazla. Bu sayede arkada biraz daha fazla bir, e, diz mesafesi sunuyor. E, burada yine kendine has D S'in eski modellerini hatırlayacaklar bilirler klasik modellerinde. Burada sinyal farları vardır.
Eskiye bir gönderme olması açısından yine bu otomobilde de yukarıda bir e, sinyal lambasına yer vermişler. Güzel bir detay, hoş bir detay. En azından farklılaşıyor diğer otomobillerden trafikte. Böyle detayları seviyoruz. Bakın arkada da böyle yine alttaki, ar-, şimdi arkasına doğru geçmeye çalışacağım ama şuradan da göstereyim istedim. Krom, krom çizgi yan tarafa doğru devam ediyor incelerek. Hoş detaylar. Burada Tesla Model Y. O Y. Şunları hep yapmak istemiştim. <laughs> Tesla videoları izlemekten bir hal olmuştuk ama artık inşallah biz de deneyimleme fırsatına erişeceğiz. Bu da dual motor. Çift motorlu, hem ön hem arka aksta bir motoru bulunan versiyon. Ee, bu otomobil de yakın zamanda Avrupa'da üretilmeye başlanacak. Dolayısıyla e, biliyorsunuz Amerika'da üretildiği için yüksek vergiler nedeniyle Türkiye'ye gelemiyordu. E, cezalandırılıyorduk adeta ama yakında e, Çin üretimi ya da Avrupa üretimiyle birlikte, Almanya'daki yeni kurulan Tesla fabrikasındaki üretimle birlikte biz de yollarda görmeye başlayacağız diye umut ediyoruz. Burada yine D S dokuzun farklı bir versiyonu var. Ha evet, bu şey E-Tense. Plug-in hybrid e, olması lazım bu, evet. E-Tense versiyonu. Tabii bunda biraz daha D S Performance Line. Bu muhtemelen e, beş yüz sekiz Peugeot Sport vardır bilirsiniz. Onun muadili bir araç olması lazım. D S dokuz E-Tense, evet. Doğru hatırlamışım. Plug-in hybrid. Muhtemelen bu da yine e, beş yüz sekiz Performans, Peugeot Performans kadar olmasa da e, yanılmıyorsam bir altı turbo motor ve iki yüz yirmi beş beygir total elektrik gücü desteğiyle de iki yüz yirmi beş beygir güç üretiyor. Yine yanılıyorsam aşağıda düzeltin beni lütfen. Beraber tartışalım orada. Evet, D S dört çok güzel bir otomobil. Gerçekten çok güzel ya. <laughs> Şu jantların güzelliğine bakar mısınız? Evet. Bakalit kullanılmış burada da. Bayağı inceymiş ya jantlar. Neymiş bunun ölçüsü? iki yüz kırk beş kırk yirmi. Wow. İddialı. Şu gölge oyunları çok güzel ya. İnanılmaz. İnanılmaz güzel bir otomobil. Ah, işte vakit olsa hepsini deneyimleyeceğiz ama çok vaktimiz yok. Yani her bir otomobili çekmek en az kırk dakika alıyor. Yani altmışa yakında otomobil <laughs> olduğunu düşünecek olursanız gerçekten işimiz zor. Bir de hani e, siz müsait olduğunuzda otomobil başka bir gazeteci tarafından test ediliyor olabilir. E, o nedenle bulunurluk da bazen zor oluyor. Artık biraz da şansınızın yaver gitmesi gerekiyor diyeyim. Evet, burada da bir D S dört var. Burada da bir D S dört var. Bu E-Tense. Bu E-Tense versiyonu. E-Tense'de bir tık daha farklı bir şeyler gözüme çarpıyor ama evet. Krom detaylar var burada.
Diğeriyle kıyasladığımızda. Ama jantlar yıkılıyor gerçekten. Burada bir Amarok var ama bu konumuzun dışında. <laughs> Burada bir kedimiz var. Bu model zaten Türkiye'de de satılıyor. Bu yıl Volkswagen'in, e, yılın otomobili seçmelerindeki adaylarından birisi. Burada Multivan T yedi. Evet. Bizim ülkemiz seviyor bu otomobilleri. Çift renk. Bunu da ha, içeride. Sen içeride mi kaldın? <laughs> Bunu da fırsat bulursak çekmeye çalışacağız. Gerçekten çok şık olmuş. Yani normal Transporter'la alakası yok. Bu da e-Hybrid denilen, e, bildiğim kadarıyla plug-in hybrid özelliği olan bir nokta dört litrelik T S I motora, e, kombine edilen bir de elektrikli motoru bulunuyor. Hatta o motorla birlikte kırk ya da elli kilometre kadar şehir içerisinde yüzde yüz elektrikli olarak yol alabiliyorsunuz. Bir de şu taraftan çekiyor. Jantlarımız böyle ama yani çift gövde rengi de gerçekten güzel duruyormuş. Evet. İçi de böyle. Ee, evet, Golf. Golf'ten hallice diyelim ama hiç fena durmuyor yani. Gerçekten Multivan hakkını veriyor. Çünkü Multivan biliyorsunuz biraz daha Transporter'ın, ee, daha ehlileştirilmiş <laughs> versiyonu diyelim. Ticariden biraz daha bineğe yaklaştırılmış versiyonu. Burada bir I D dört var. Yine burada bir Multivan ama bu, bu çift, e, gövde rengine sahip değil. Tek gövde rengi yine aynı renk, bordo. E, bunun içi biraz daha farklı san-, sanıyorsam. Evet. Koyu renk bir döşeme var. Vay, bunun için taba renk bir konsol var. Araçlar kapalı olduğu için içine girip bakamıyorum. Dolayısıyla en azından size fikir vermesi açısından hangi modellerin olduğunu göstermek istedim. Evet, şöyle hızlıca ilerliyorum. Çok da fazla sizi sıkmamak adına yine bir I D dört, iki, üç, G T X. Bu G T X versiyonu, e, bildiğim kadarıyla dört çekerden, dört tekerlekten çekişli versiyon, en güçlü versiyon. E, yarın fırsat bulursak bunları da inceleyeceğiz. Deyip işte <laughs> eşime bunu gösterdiğimde çok Apache demişti ama ben hiç ona katılmıyorum. Yani çok orijinal bir otomobil. Benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Yani ruhumda da bir Apache yattığını düşünmüyorum açıkçası ama bence çok havalı olmuş. Çok farklı. Farklılığı seviyorum otomobillerde. Yani özellikle elektrikli otomobillerde artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. E, sonuçta bu arkadan itişli bir şehirli otomobil. E, Cupra'da, e, premium marka olma yolunda iddialı adımlarla ilerliyor. O yüzden, e, cesur davranıyor. Cesur adım, adımlar atıyor. Bazı markalar gibi aman, e, işte çizgimizi bozmayalım gibi <laughs> Kendini korumaya çalışan bir yapısı yok. O yüzden ben Cupra'yı çok başarılı buluyorum. Ee, bu Born da ne, her ne kadar Volkswagen I D üç ile aynı altyapıyı, aynı teknolojiyi, teknolojik altyapıyı paylaşıyor olsa da bence çok güzel bir otomobil. Bunu da fırsat bulursak inceleyip sizlerle paylaşacağız. Burada iki tane var. Aynı renk. Bu renk de çok güzelmiş. Bu rengi Volkswagen'ciler, Audi'ciler hatırlar. Ee, benim Seat'ımda da vardı bu renk. Ee, Ibiza S T'imde aynı renkte. Audi'de vardı yanılmıyorsam. Volkswagen grubunda ama yani Volkswagen grubundaki markalarda vardı. Skoda'larda var bildiğim kadarıyla ama Volkswagen'de var mıydı çok emin değilim. Yorumlara bekliyorum. Evet, burada bir Q dört, Q dört e-tron. Artık konuşamıyorum. <laughs> Bu da enteresan bir otomobil. Yani premium kompakt segmentteki, e, ilk elektriklilerden birisi olacak. E, biliyorsunuz Audi ilk e-tron'la giriş yaptı. Daha sonra e-tron G T'yi çıkardı. E-tron G T'den sonra çıkardığı üçüncü elektrikli modelde, yüzde yüz elektrikli olan modelde Q dört e-tron oldu. <coughs> Pardon. Q dört e-tron'un, e, bir de Sportback versiyonu bulunuyor. O da şurada yanda, hemen göstereceğim onu da. E, tabii ki tek farkı tavan çizgisi. Tahmin edeceğiniz üzere kupe formlu bir tavana sahip. Şöyle arkadan da göstereyim. Arkadaki şu yapısı enteresan. C R X'ciler bunu sevdi. <laughs> Citroen C dörtte de biliyorsunuz var bu tasarım detayı. Yine arkada bütünleşen stop lambaları görüyoruz. Şu mavi rengi de arkadan göstereyim diyeceğim ama buradan evet çok da mümkün olmayacak. Yani Sportback bu şekilde. Q dört e-tron pardon bu şekilde. Sportback de bu şekilde bir tavana sahip deyip şuradan Renault'ları da göstereyim. Burada zaten yakın zamanda Türkiye'de de satışa sunulan Express var ama tabii Express artık sadece ticari ora-, araç olarak alınabiliyor. İsmi en azından öyle oldu. E, Kangoo da artık binek versiyonun ismi. E, yakın zamanda bu modeli de belki benzinli versiyonuna Türkiye'de yollarda görebiliriz. Renault yetkilileri bu aracı getirmek için de çalışmaları olduğunu söylemişlerdi geçtiğimiz günlerde katıldığımız basın toplantısında. Hemen onun yanında Renault Arkana var. İnanılmaz şaşırtıcı bir S U V oldu benim için. İnanılmaz bir deneyimdi. Bugün test ettiğim araçlardan biri bu oldu. Yani yalan yok, ön yargılıydım bu otomobile. Çünkü yerden <laughs> yükseltilmiş bir Megane gibi düşünüyorum. Çünkü şu farlardan bakınca hemen o algıyı, e, hissediyorsunuz. Yani öyle bir algı oluşuyor. E, ama gerçekten durum öyle değil. E, çok başarılı bir S U V. Eğer Türkiye'ye iyi fiyatla gelirse başarılı olacağını düşünüyorum. Enteresan da bir tasarıma sahip. Yani bak, bakıldığında şöyle yandan hani kupeden çok yerden yükseltilmiş bir sedan gibi duruyor.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları aşağıya bırakırsanız sevinirim. Ee, iç mekanda evet Megane etkisini görmek mümkün ama kesinlikle aynı değil. Çok farklı bir iç mekan var. En azından hissiyatı öyle ve koltukları müthiş. Yeni Megane elektrikte kullanılan koltuklara benziyor. Ee, çok rahat ve arkada da çok başarılı bir diz mesafesi sunuyor. Ee, geniş de bir bagaj hacmi var. Arka tasarım da bu şekilde. Zaten yine bir Renault olduğunu stoplardan anlayabiliyorsunuz. Ama yandan bakıldığında gerçekten bu aracı Renault demek pek kolay değil. Evet. Marvel'dan az önce bahsettik. Bu da işte seri üretim hali. Yakında yayında olacak bu videomuzda. Tabii ki ambargolu ama belki yayınladığımızda ambargo kalkmış olur. Çok çok başarılı bir model. Gerçekten yani Renault'un elektrikli atağına söyleyecek söz bulamıyorum. Evet, Zoe ile başladılar. Hatta Fluence Z E ile başladı bu serüven. Zoe ile Avrupa'da çok büyük bir başarı yakaladı ve e, cesur bir adımla, cesur bir kararla e, Megane'ı artık yüzde yüz elektrikli bir hale getirdi Renault. Ve sadece elektrikli olarak satışa sunulacak. Bu altın rengi detaylar da kendisini belli ediyor. Megane'ın sonundaki E de elektriğe vurgu yapacak şekilde yine böyle gold detaylara sahip. Renault logosunun da e, yeni logonun da ilk kullanıldığı model bu oldu. Çok başarılı, çok keyifli bir otomobil olmuş. Yani Türkiye'ye gelmesini gerçekten çok isterim. Hele hele bir de ulaşılabilir fiyatta gelirse tadından yenmez açıkçası. Eğer Türkiye'ye gelirse mutlaka gidip deneyimleyin derim. E, çok farklı bir otomobil, çok farklı bir deneyimdi. Ve Dacia'ya geliyorum. İşte aslında mantık aynı, konsept aynı. Bu elektrik. Gelecek elektrik, hep söylüyoruz. Bu otomobil de satın alabileceğiniz en ucuz elektrikli olma, en ucuz elektrikli, en ulaşılabilir elektrikli demek belki daha doğru olur. En ulaşılabilir elektrikli otomobil olma iddiasıyla Avrupa'da yollara çıktı ve kapış kapış satılıyor. Hatta o yüzden Türkiye'ye gelmesi bir nebze gecikecek. Bunu da bugün kullandık. Çok <laughs> eğlenceli bir otomobil. Çok amaca yönelik. Sizi A noktasından B noktasına en ucuz ve en güvenli şekilde götürecek otomobillerden birisi bu. Uzun zamandır on dört inçlik jantlar görmemiştim ama inanın yumuşacık bir süspansiyon sistemi var. Kullanımı çok zevkli. Ee, tabii ki en önemli nokta işletme maliyeti. Çünkü bu otomobilin e, kırk beş beygir gücünde bir elektrikli motoru var. sıfır yüz hızlanması bir gün sürüyor. <laughs> Şaka, on dokuz saniye kadar ama yani inanın öyle hissetmiyorsunuz. Canavar gibi yürüyor, öyle söyleyeyim. Yani yokuşta bile araba sollayabilirsiniz. Ben açıkçası o hissiyatı aldım. E, hissiyat bir tık daha önemli diye düşünüyorum. E, sizi yolda bırakacak bir otomobil asla değil. İşte yokuş çıkmaz diyenlere hiç aldırmayın. Canavar gibi gidiyor. E, Türkiye'ye geldiğinde de başarılı satış rakamlarına ulaşmasını bekliyorum. Bunun da e, videosu yakında kanalda olacak. Evet arkadaşlar.
Koti iki bin yirmi ikide yeni modeller bunlardı. Ben de sizinle heyecanımı paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa aşağıya yoruma yazmayı ve kanalımıza abone olup çan simgesine tıklamayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.